Parkinson hastalığında özel bir diyet veya beslenme protokolü yok. Ancak özellikle dopamin içeren ilaçlar proteinli gıdalarla birlikte kullanıldığında protein bunların emilmesini olumsuz etkilemekte. Dolayısıyla dopamin kullanımı sırasında proteinli gıdalarla aynı anda almamak, ilaçları mümkünse aç almak, özellikle biraz yoğurtla yiyelim, sütle yiyelim tarzında düşünmemek gerekiyor. Araya birer saatlik bir zaman dilimi koymak emilim açısından oldukça yararlı olacaktır. Ancak bu Parkinson hastaları protein almasın anlamına gelmiyor. Çok ağır hastalarda özellikle akşamın geç saatlerinde veya gece saatlerinde hastaların tüketemedikleri proteinleri almaları, böylece beslenmelerini normale yakın bir şekilde devam ettirmelerini öneriyoruz. Ayrıca taze baklanın kabuğu içerisinde, yeşil kabuğu içerisinde dopamine benzeyen bir madde var. Bazen hastalar taze bakla yediklerinde dopamin benzeri ya da ilaç almış benzeri olumlu bir etkiyi yaşayabiliyorlar. Bazı hastalar dolayısıyla ileri evrede yoğun ilaca ihtiyaçları varsa bakla da yiyebiliyorlar, tercih edebiliyorlar.